Bakalım neler söyleyecekler Metin abicim.
Hoş geldin Adnancığım, sağ ol.
Hoş bulduk değerli hocam. Ellerinizden öpüyorum, saygılar sunuyorum.
Eksik olma yavrum, sağ olasın. Şimdi geçenlerde de seni bir kez daha uyarmıştım sevgili Çiğdemciğim. Ola ki uzun yıllar türkü bar çalışmandan sen de bir türkü ve ağız kulağında kalmış, her yerde uyguluyorsun. Mesela şu şarkıda dahi üç yerde ayrı ayrı söyledin. Kimle bırakıp da gitmedi beni dediğin zaman o ağız şarkının esasında yok. Şarkıyı doğru söylediğin zaman daha güzel olacakken oraya kulacığın kayıveriyor, sesin de kayıyor. Bence o çok iyi olmuyor. Onun dışında gayet güzeldi. O yüzden ben 8-8 vereceğim.
Sağ ol.
8-8 geldi Metin Akpınar'dan. Bu arada bu gece iki eserini seslendirdiğimiz Burhan Bayar'a da, değerli besteci Burhan Bayar'a da bir alkış rica ediyorum sizlerden. Bu güzel eserleri bize kazandırdığı için. Armağancığım,
Yılın ilk sasısını söyleyeyim.
Yılın ilk sasısı.
Sası. Yani sizin bir E probleminiz var. Çok ciddi biçimde. E'leri açık söylüyorsunuz. Gitmedi ki değil, gitmedi ki. Mesela herhalde muhtemelen bebek falan diyorsunuz. Tabii bebek o. Hani ciddi bir E probleminiz var ve geçen hafta söylediğim şeyde yine ısrar ediyorum. Bir yerde bir gırtlak namesi yapmak için, oraya bir şey yaptırmak için bize bir eziyet çektiriyorsunuz. Böyle bir o ilk sesi için. Neyse o kadar, niye o kadar önemliyse o, ben onu anlamıyorum hiç. O hançere mi Bülent Hanım, o ne o? O gırtlağında bir yerine bir şey yaptırmak için özellikle oraya gidiyor, ilk yapıyor, geri geliyor. O özellikle yapılan bir şey midir o yoksa? Ha, peki. Bir şey daha söyleyeceğim. Baseniniz büyük olmasına rağmen hala buradan daralan şeyler giymekte ısrar ediyorsunuz. Niye? Sizin zaten maşallah hani arsa kadar var yani. Hani niye buraya bunu böyle giyiyorsunuz da bize daha gözümüze gözümüze sokuyorsunuz? Allah daha çok versin. Varsa ben ne yapayım? Ama onu benim gözüme niye sokuyorsunuz? Buradan böyle bir daracık bir şey. Ne gerek var buna? Yani ben sizin yerinizde olsam buradan böyle bol, büzgülü bir şey giyerim, çıkarım işte ha. Şimdi bunu böyle yapmanın ne manası var yani? Dilinizi yuttun.
Bunu ben yapmıyorum.
Nasıl?
Yani
Onu ben yapmıyorum diye bir şey.
ayrıca bundaki büzgüler daha çok kapatsın diye ayarlanmış. Tabii ben bir stilist değilim.
Onlar kapatsın diye ayarlanmış.
Stilist değilim, çok iyi bilmiyorum.
Drape çocuğum onlar. Drape.
Drapeler evet, sanırım bana söylenen bu. Açıklığı kapatsın diye yapılan bir şeymiş ama böyle söylenildi ve buna göre yapıldı.
Onlar çok düzgün vücutlarda, sözünüzü kestim. Çok düzgün vücutlarda Bel oyuntusu, kalça basenlerin fazla abartılı olmayan efendim vücutlu, vücut hatlarına, mütenasip hatlara sahip kişilerde bu drape kullanılır. Çünkü bütün vücudun en ince efendim aksaklığını dahi gösterir drape. Çok önemlidir ama eğer vücut da mütenasipse su gibi durur. Çok da yakışır drape. Ama tabii sizi giydirenler nasıl böyle bir şey yapıyorlar şaşkınlık içindeyim. Yani olacak iş değil. Sizin bol bir fiyonk, bir ne, bir şey, bir şey böyle arkanızdan uça uça gelsin. Niye böyle oturtturuyorsunuz? Neden bu? Lütfen rica ediyorum, haftaya üzerinize oturmamış, bedeninizi yalayarak evaze inen bir elbise. Ya siz yaptırın, ya getirsinler ya da ben yaptırayım. Yani çünkü gereksiz yere bu spekülasyonlar oluşuyor. Siz de bayan olduğunuz için rahatsız da oluyorsunuz. Kilolu insana yemek yeme demek kadar büyük küfür olamaz. Hakaret olamaz. Onun için sizin ne kadar üzüldüğünüzü hissediyorum. Ama yapmayın da bu da konuşmasın, söylemesin.
Doğru.
Ayrıca da az evvel ben stilist değilim dediniz. Stilist olmayabilirsiniz ama aynanın karşısına geçtiğiniz zaman neyin kendisi kendinize yakışıp neyin kendinize yakışmayacağını ayırt edecek kapasitede olduğunuzu düşünüyorum. En azından buraya yarışmacı olarak geldiğinize göre herhalde 2 gram da bu bilginiz vardır, değil mi?
Kesin. Kesinlikle.
Evet, o zaman da...
Armağan Bey zaten bu kıyafet özel dikildi bana.
Ah, çok başarılı. Tebrik ederim dikeni.
Yani
Söyleyin.
beğendim ben açıkçası giyerken beğendim yani.
Söyleyin. Hah, demek ki bakın.
Daha böyle şaşalı, daha
Demek ki
Heh.
gösterişli olduğunu düşünüyorum açıkçası yani.
çok ama maşallah gösterişli hakikaten.
<laughs> Evet. O artık yapılacak bir şey yok. İnşallah onun da çözümünü buluruz ama bizde genetik yani ırsi bizde.
Yok böyle bir şey.
Irsi diye bir şey yok.
Yok,
Irsi bizde ırsi.
Irsi diye bir şey yok.
yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey.
Burayı tutacaksınız, her gün çıkacaksınız, bir saat yürüyeceksiniz. Irsi diye bir şey yok.
Bence de.
İnşallah.
Yavrum bunlar böyle ileri geri konuşurlar, sen bunlara bakma. Irsıdır çocuğum bak. Ben hiç drapeli giymem.
Katılıyorum size hocam kesinlikle. <laughs>
Sor bakalım Metin abininki ırsi miymiş? Yoksa Can Boğaz'dan mı geliyor?
Efendim kalıtsal olması bir gerçektir. Ancak siz bunu kontrol edebilirseniz genler işlemeyebilir. Bıraktığınız zaman işler. Ben de mesela sporu bıraktığım zaman annemden aldığım genler kendini iş gösterdi. Aynen oldum. Hatta o %30'du, ben onu da geçtim, 150 oldu.
Ama size yakışıyor. Öyle de bir durum var yani. Size yakışıyor.
Nasıl ki sözünüzü kestim, bağışlayın.
Estağfurullah.
Müzeyyen Senar ustama yani biraz önce dilimin döndüğünce ifade etmeye çalıştım. Zat-ı halinizle 200 kiloda olsanız sizin sanat büyüklüğünüz önünde her zaman şapka çıkarılır ve o kilolarınız hiçbir şekilde görülmez efendim. Kendinize haksızlık etmeyiniz lütfen.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Layıksınız.
Evet. Peki Armağan'cığım puan alalım mı bu arada?
Ah. <laughs> Teknik olarak 8, artistik olarak 7.
8 ve 7 geldi Armağan Çağlayan'dan. Gülben Hanım.
Çiğdem, ilk defa bu kadar taşlı, ışıltılı giyindiğin için sen mutlu oldun değil mi?
Evet.
Evet.
Aslında ben normal hayatımda da rengarenk şeyler giymeyi seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ama yarışmada ilk defa bu kadar böyle bir ışıklı ışıklı giyindiğin için o...
Evet. Sizin için de diyorum.
<laughs> Yok yok, ben o ışıklı halini çok beğendim. Ben de özellikle üstündeki boleroyu çok yanlış buldum ama yeterince kıyafetin eleştirildi.
Teşekkür ederim.
Sizi tebrik ederim bu arada, hoş geldiniz.
Teşekkürler ediyorum. Sağ olun.
Çok da güzel okudunuz, tebrik ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, E harflerini söyledi Armağan, Metin abi o türkü tavrını söyledi. Ben de tek tek okumadığını düşünüyorum. Bu konuda ben Selami Şahin'i çok dinlemişimdir. Çok etkilenirim onun hem konuşmasından hem diksiyonundan hem de şarkıda Suat Sayın da aynı şekilde küçük de okusa tek tek okur. Bir onları dinleyip de çalışmanı çok tavsiye ederim. Çok kapalı okuyorsun. E'leri de A'ları da diğer kelimeleri de öyle. Çok anlaşılmıyor o yüzden. Bir de türkü tavrının eklenince birazcık eksik eksik oluyor. 8-8 veriyorum ben de.
8-8 Gülben Ergen'den. Teşekkürler Gülben Hanım ve Bülent Ersoy.
Bu prozodi bozukluğu tabii çok önemli. Efendim acilen, çok acilen bunun düzeltilmesi lazım. Bir. İki, her seferinde söylüyorum, ağzınızı açarak okuyacaksınız. Ama siz nedense inatla dişlerinizi sıkıp dişlerinizin arasından okuyorsunuz. Öyle olmaz. Küçük diliniz gözükecek şekilde ağzınızı açacaksınız. Fırın kapağı gibi. Öyle ses çıkar. Aa! Bir de bakınız. Aa!
Aradaki farkı görüyorsunuz.
Mini fırın.
<laughs> Bu mini fırın mı oldu?
O küçük fırın.
Bunların acilen düzeltilmesi lazım. Ben hep söylüyorum. Efendim üzerinde durunuz. Ve onun için size 7 veriyorum efendim.
7-7 geldi zannediyorum Bülent Ersoy'dan. Teşekkürler Bülent Hanım. Adnancığım, senin de güzel bir haberin var zannediyorum albümle ilgili.
Evet. Evet, albüme başladık. Bitirmek üzereyiz inşallah.
Ah inşallah, inşallah.
Kurban Bayramı'ndan önce bizi sevenlerle inşallah buluşturacağız albümü.
İnşallah bekliyoruz biz de. Teşekkür etmek istediğin kimse var mı burada?
Ben bizi buradan seyreden herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Son bir şey, Armağan Bey'in geçen hafta babasını kaybetti. En kalbi duygularımızla acılarınızı paylaşmaya çalıştık. Yanınızda olmasak da başınız sağ olsun. Ben buradan bütün seyircilerimize teşekkürler ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler Adnancığım.
Görüşmek üzere.
Çok sağ ol.
Ayrıca böyle bir havayı tekrar solumayı bana uygun gördüğünüz için size de çok teşekkürler ediyorum.
O bizim mutluluğumuz. Teşekkür ediyoruz.
Burada olmak gerçekten çok büyük bir ayrıcalık.
İyi ki geldin. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol Adnancığım. Çiğdem.
Ben de başta abime çok teşekkür etmek istiyorum. Değerli sesiyle bana eşlik ettiği için çok sağ olsun.
Rica ederim. Eğer ki yardımcı olabildiysek nacizane benim için çok büyük bir onurdur.
Ayrıca fazlasıyla çok teşekkür ediyorum. Kıyafet için de Ercan Şeker Bey'e teşekkür ediyorum. Beni destekleyen herkese,